Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğimiz gece pazarı sonunda geldi. Siz de dün istediğiniz gece pazarı videosu gelsin diye ben de çekeyim dedim. Bakalım gece pazarımızda ne var? Şimdi bakıyoruz. Hayda, sarı bir şey gelmemiş. Önce mavilerden başlayalım o zaman. Bu ne ya? Peh. Prizma Kistinger. Şaka mısın abi? Gerçekten mi? Oni Phantom. Hadi Oni Phantom olsun bunlardan birisi ya. Yağmacı operatör. Bari şu Oni Phantom olsun ya. Geldi geldi, Oni Phantom geldi. Püh! Böyle bir şey mi olur ya? Şu mağazanın saçmalığına, çirkinliğine bakar mısın ya? Püh! Gördüğünüz gibi arkadaşlar, alabileceğim hiçbir şey yok. Yani ilgimi çeken hiçbir şey yok. O yüzden almam büyük ihtimalle buradan bir şey. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bay bay.